Maalesef haberlerde A V M'ler konuşuluyor. Bugün tarihler yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi, saat şu anda üç kırk dört P M. A V M'ler virüsün yayılması için en ideal yerler. Yani A V M'ler girişi belli, çıkışı belli, genelde kapalı alanlar. Birkaç e, belki istisna A V M vardır. Mesela İzmir Mavişehir'deki bir tane A V M aslında açık alanda. Ama orada bile bir sürü dükkan var. Yani dükkanlar sonuçta gene açık, yani pazar yeri değilse eğer, sonuçta gene üstünde çatısı olan, gene e, dört tarafı kapalı olan yerleri var. Tuvalet mesela öyle bir yer. Tuvaletler virüsün bulaştığı en e, yoğun yerlerden bir tanesidir. Ve A V M'lerin tuvaletleri de açık konuşmak gerekirse diğer bütün umumi tuvalet, tuvaletler gibi oldukça riskli yerlerdir. A V M'leri bundan iki hafta içerisinde açmayı falan söylemek, yani A V M'ler için kritik tarih deniliyor, işte on bir Mayıs kademeli açış deniliyor demek, yeni virüs vakaları demek. Haziran başı tam kapasiteyi bilemiyorum ama Haziran başı kademeli olarak açılmak düşünülebilir. Ama o da yani belli bir kısıtlama getirilerek gene. Yani ne olur? Mağazaların sayısı daha az olur. A V M'ye giren kişi sayısı daha az olur. Limitlersiniz bunu. Yani bir şeyler yapmanız gerekir. Ama A V M'leri Haziran'dan önce açmak demek neredeyse ikinci virüs dalgasına, yeniden e, virüs tarafından e, enfekte edilecek olan insanların e, bir şekilde e, yoğunlaşmasına, bu sayının artmasına izin vermek demektir. Bakın bugünkü haberde e, bu e, R O denen bir tane sayı var. Yani bir virüsün e, kapan insanın kaç kişiyi enfekte ettiğine dair e, bir sayı. O sayının Almanya'da yeniden birin üzerine çıktığının haberi vardı. Yani o sayı bir ise bir enfekte olan, koronavirüsü kapmış olan bir insan bir başka kişiye bulaştırıyor demek. O sayı birden azsa ortalama birden az kişiye bulaştırıyor demek. Tabii ne nasıl olsa olur diyeceksiniz bu. Yani diyelim on kişiye bulaşıyorsa ilk başta o on kişi daha sonra beş kişiye bulaştırıyorsa o rakam sıfır nokta beş oluyor.
Ama on kişiye bulaştırıyorsa, o on kişi mesela sonra otuz kişiye bulaştırıyorsa o rakam üç oluyor. Bu normalde virüsün bulaşma hızı böyle bir şeydi. Yani bir kişi üç kişiye bulaştırıyordu. Şimdi o rakam bayağı düştü. Almanya'da, diğer birçok ülkede düşüyor. Bizim ülkemizde de düştü. Ama yani A V M'leri açmak demek buna davetiye çıkarmak demektir. A V M'leri açmanın neden konu edildiğini sorarsanız elbette ki ekonomik nedenler. Yani insanlar ya bir A V M görsünler diye mi açılıyor o? Hayır. Çünkü insanların en çok yapmak istedikleri şey kapalı alanlarda durmak değil ki şu anda. Gezmek, tozmak ama daha çok dışarıda artık bunu yapmak. Çünkü eve kapanmış durumdayız. A V M'de gene kapalı olduğumuz bir yer. A V M'yi açmak demek ekonomiyi döndürmeye çalışmak demektir. Doğru. Ekonomik önlemler alınmalıdır ve ekonomi ve bu virüsün uzun vadede bize ve ekonomimize yapacağı tahribat bayağı fazladır. Ama önce insan. Yani önce sağlık, önce biz bu virüsü yenelim, ondan sonra ekonomimizi düzeltelim. Bu virüsü yenmeden A V M'leri açmak her kimin fikri ise önümüzdeki bir ay içerisinde yanlış bir fikirdir ve ümit ediyorum ki böyle bir karar alınmaz. Çünkü şu anda hem Cumhurbaşkanı'nın söylediği hem de yani başka insanların da düşündüğü ettiği bu virüsün halen daha yayıldığı için bu yaşadığımız kısıtlamalarla hayatımıza bu şekilde daha devam edeceğiz ve bunu açılımını, adı açılım öyle söyleyelim, gerçek anlamda bir açılım çünkü bu, hayatın açılımını Ramazan bayramından sonrasına erteleyeceğiz. Genel kanı bu yönde mantıklı. Yani neredeyse bir ayımız daha var demektir o. yirmi altısında sanıyorum bitiyor Ramazan bayramı. yirmi altı Mayıs'ta. Bugün yirmi sekiz Nisan. Bu süre içerisinde bakın gittikçe her gün açıklanan veriler, ölüm oranları, yeni vaka oranları azalıyor. Yani inanmak istiyorum ben o rakamlara. Umarım doğrudur. Dolayısıyla bizim yani en az bir üç dört hafta daha sabretmemiz gerekiyor ki ondan sonra artık daha kademeli olarak bazı şeyler daha yapılabilsin. Yani bunun kademeli olması çok önemli. Çünkü bir anda her şeyi açarsanız bunu kontrol edemezsiniz. A V M'leri açmak demek, yani alışveriş merkezini açacaksınız da sokaklardaki dükkanlar kapalı mı kalacak?
Sonra A V M'leri açarsanız A V M'lerde insanlar yemek yemeyecek mi? Dolayısıyla A V M'lerdeki restoranlar açılmayacak mı? Restoranlarda insanlar sıraya girmeyecek mi? Restoranlar, restoran masasına a, oturmayacak mı? Ardı ardına üç kişi, beş kişi, yüz kişi o masaya oturmayacak mı? Atıyorum yani rakam olarak. Yani demek istediğim bir anda insanların çok fazla bir şekilde etkileşim kurmalarını sağlayacaksınız A V M'lerde. A V M'lerin açılması, açık konuşmak gerekirse belki de en son yapılması gerekenlerden. Çünkü kapalı bir mekan. Ultraviyole ışığı bu virüsü etki ediyor. Tabii bunu ne kadar çabuk öldürüyor o biraz meçhul. Yani bir dakikalık güneş anında virüsü öldürüyor mu onu bilemiyorum. Ama normalde bakterileri mesela öldürür. Virüsü de virüsü de etkinsizleştirdiğini tahmin ediyorum. Açık alanlarda en azından e, güneşin sürekli vurduğu yerlerde. Yani bulaşma ihtimali daha biraz daha zor kapalı mekana göre. Çünkü yani nemli ortam mesela bu virüsün bulaşması için daha kolay bir şey. Çünkü havadaki nem parçacıklarıyla bulaşıyor, e, havada asılı kalabiliyor, bir yerlere gidebiliyor. Kuru bir mekan, tabii diyeceksiniz güneşli olan yer her zaman için kuru mu? Olmayabilir. Deniz kenarı da aslında halen daha nemli sayılabilir ama e, genel anlamda daha az risk var. Kapalı ortamlarda zaten nüfus yoğunluğu fazlalaşıyor genelde. Açık ortamda ise daha az oluyor ve açık ortamda ya aynı mekanda çok durmuyorsunuz ya da aranızda biraz daha mesafe olabiliyor. Anlatabiliyor muyum? Kapalı mekanlar dolayısıyla daha sonra açılması gereken yerler. Dükkanları mesela sokaklardaki dükkanları açmak bence A V M'leri açmaktan önce gelmeli. Çünkü en azından e, dükkan kapalı bile olsa dükkana giriş sadece ve dükkanın içerisi sorunlu. Ama diğer taraftan yani dışarısı da insanlar biraz daha ya belki uzak durabiliyorlar ya da en azından insanları bir mekanda bulunmaya zorlamıyorsunuz, öyle söyleyeyim. A V M bunu gerçekleşiyor. Üstelik dışarılarda tabii tuvaletler de var ama yani dükkanın kendisinde tuvalet varsa bile genelde kullanılmaz. Ee, dedim ya, yani dokunduğunuz şeyler, elinizi yüzünüze falan götürdüğünüz yerler mesela risk taşıdığı için tuvaletler oldukça riskli yerler. Bu sadece koronavirüs değil, değil, için değil bu arada. Yani siz nezleyi de gribi de e, tuvaletlerden kaparsınız. Çoğu zaman ben tahmin ediyorum ki soğuk algınlığını ben tuvaletten kaptım. Çünkü soğuk algınlığı olan başka birisi girmişti o tuvalete diye düşünüyorum.
Ümit ediyorum ki bu hayatın normale dönüşü ve açılımı evet kademeli olur. Ama bu önümüzdeki günlerde, yani şu bayram sonuna kadar ya hiç olmaz ya da olursa akıllıca yapılır. Ve bu akıllıca yapılırken de insan sağlığı temel alınır. Ekonomi değil. Doğru. Ekonomikten, ekonomik nedenlerden dolayı çok çekeceğiz. Ekonominin kötüleşmesinden dolayı insanlar bile ölecek. Evet. Ama salgın, yani bu görünmeyen düşmanla baş etmek çok daha zor. Bunu bir bitirelim. Diğer sorunlarımıza ondan sonra bakalım. Ümit ediyorum herkes sağduyulu davranır bu konuda. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.